Görüyoruz, izliyoruz, oynuyoruz. Peki ne kadar biliyoruz? Nedir, nasıl oynanır? Başlıyor.
Dünyanın en eski takım sporu olarak kabul edilen polo nedir ve nasıl oynanır? Hazırsan başlayalım mı sporcu? Hadi bakalım. Polo sporunun kökeni birçok kaynakta milattan önce iki binli yıllarda Orta Asya'da oynanan çevgan olarak gösterilmektedir. Geçmişte savaş stratejisi geliştirme maksadıyla yapılan polonun günümüzde önemli turnuvaları düzenlenmekte ve eğlence için oynanmaktadır. Oyun alanı iki yüz yetmiş dört metre uzunluğunda ve yüz kırk altı metre genişliğinde bir çim sahadır. Alanın bitiş çizgilerinin gerisinde atların durup dönebilmesine yetecek genişlikte yer bırakılmıştır. Sahanın kısa kenarlarında kaleler bulunur. Kale direklerinin arası yedi metre otuz santimdir. Topun çapı yaklaşık on santim, ağırlığı ise yaklaşık yüz yirmi gramdır. Oyuncuların ellerindeki sopanın boyu yüz otuz santim, ağırlığı ise yüz doksan sekiz buçuk gramdır. Topa bu sopanın ucunda bulunan yirmi dört santim uzunluğundaki kısmın yan tarafıyla vurulur. Polo karşılaşmaları dörder kişiden oluşan iki takım arasında oynanır. Her oyuncunun sahadaki görevleri farklıdır. Bir numara hücum oyuncusu, iki numara oyun kurucu, üç ve dört numaralarsa savunma oyuncusudur. Hakemin iki takımın arasına topu atmasıyla oyun başlar. Oyuncular at üzerinde ilerlerken ellerindeki sopalar yardımıyla paslaşarak topu rakip takımın kalesine sokmaya çalışırlar. Her golden sonra takımlar kale değiştirir. Polo oyuncusu karşı takımın bir oyuncusuyla aynı hizada dört nala giderken topu çelebilir ama rakibine bir açıyla yaklaşamaz. Topa en son vurmuş olan ve topu izleyen oyuncunun önünden geçilmez. Bu tehlikeli bir faul olduğu için karşı takıma serbest vuruş hakkı kazandırır. Bir polo maçı en yaygın oynanan haliyle her biri yedi buçuk dakika süren altı devreden oluşur. altı devre sona erdiğinde en çok gol atan takım maçı kazanır. İyi bir takım çalışmasıyla birlikte hız ve yetenek gerektiren poloyu kısaca anlatmaya çalıştık. Afiyet olsun sporcu. Bugün bir hayli yoruldun. Teşekkürler. Görüşmek üzere.